Yeter yeter.
Merhaba çocuklar, yine bir videonuzda karşınızdayız. Bugün İsmail Ammar sürpriz yumurtalarını açacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi hangisini açmak istiyorsun?
Şunu.
Tamam, hadi bakalım. Baba da sana yardım etsin mi, ister misin?
Ben açayım şu an.
Tamam, baba da yardım etsin.
Bana yardım et.
Evet.
Evet.
Bana yardım eder misin?
Açalım mı İsmail Ammar? Hadi bakalım.
Aç hadi. Yumurtanı aç. Bak çok beğeneceğim.
Açalım.
Acaba ne çıkacak? Heyecanlı mıyız?
Ben heyecanlıyım.
Hadi, hadi.
Evet, sen heyecanlısın.
Evet, onu koyalım böyle.
Heyecanlıyım şu anda.
Evet.
Açamadım.
Hadi bakalım.
Hiçbir şey açamıyorum.
Açalım mı?
Açsana.
Baba ya, sen diğerini açmaya başla hadi.
Bakalım.
Bakalım.
Hmm, bakalım bakalım.
Açayım.
Hadi bakalım.
Aa, neler çıkmış?
Hamurlar çıktı hamurlar.
Evet, oyun hamurlarımız çıktı, kalıplarımız çıktı. Çok güzel.
Şuna da bak. Şuna bak.
Tamam, hadi diğerlerini de açalım mı?
Tamam. Uuu yeah.
Hadi açalım.
Evet, hadi şimdi onu açalım.
Hadi aç. Açalım. Bakalım. Bakalım.
Hadi şuradan.
Şunu açalım. Hadi bakalım. Bakalım. Aç hadi. Bak.
Evet.
Bak.
Acaba bundan neler çıkacak? Hadi bakalım İsmail Ammar, neler çıkacak, açar mısın?
Ben şunu da koyayım.
Evet, onları kenara çekelim.
Açamadım.
Baban yardım etsin mi sana?
Hadi aç. Hadi aç. Hıy da.
Bakalım neler çıkacakmış.
Tada.
Şekerler çıktı.
Evet, şeker çıktı. Yaşasın.
Bu da da.
Başka neler çıktı bakalım mı?
Bu da da bu ne var?
Stickerlar çıkmış, evet.
Tamam.
Bakalım başka neler varmış?
Bunu açalım. Hadi açalım bunu.
Yapışkanlar varmış.
Bunu açalım mı?
Evet, bak çok güzel şeyler çıkmış. Hadi şimdi kırmızıyı açalım. Bak burada İsmail Ammar, gördün mü?
Bunu açalım. Bunu, bunu, bunu önce.
Hadi açalım.
Hayır.
Bak acaba ne çıkacak ondan? Çok merak ediyorum ben.
Hayır onunla değil, onu değil. Şunu bekleyeceğiz onu.
Neden? Oyun hamuruyla mı oynamak istiyorsun?
Hamuru isteyeceğim.
Tamam, hamurunu açalım.
Batman istemiyorum Batman.
Batman istemiyor musun?
Batman'i istemiyorum.
Hı hı.
Tamam. Oyun hamurumuz çıktı.
Anne ben ne oynayacağım? Nerede o?
Evet, orada oynayabilirsin anneciğim.
Vay yana.
Evet, bak baba şimdi bir tane daha açıyor senin için.
Şunu, şunu ben yerleştireyim şunu da.
Evet, çok güzel. Evet anneciğim, o kalıpla bastırıp şekil çıkarabilirsin. Bak baba bir tane daha açıyor. Maviyi açıyor. Evet, sen çok seviyorsun mavi rengi. Bastır anneciğim, bastır bastır.
Anne, anne kırılıyor mu? Kırılıyor mu?
Hayır anneciğim, kırılmaz. Onlarla şekil çıkarabilirsin sen.
Çıktı mı?
Bak burada bir tane daha sürpriz varmış. Kinder Joy varmış. Bunu da açalım mı? Bakalım bundan ne çıkacak?
Açalım.
Ama kırıldı anne.
Ne çıkacakmış bir bakalım mı?
Kırıldı mı? Çok kırıldı bir daha.
Hmm.
Tamam olsun anneciğim. Onları tekrar yaparız biz. Olur mu?
Daha yapsana.
Tamam yapacağız anneciğim. Şimdi şunu da açalım mı? Ben bunu çok merak ediyorum.
Hadi.
Hadi onu da aç bakalım. Ne çıkacakmış içinden? Acaba ne çıkacak içinden? Çok merak ediyorum.
Çok kötü çıktı.
Çikolata mı çıkacak? Oyuncak çıkıyor muydu onun içinden, hatırlıyor musun sen?
Çok kötü çıktı.
Bakalım mı?
Baba yardım etsin mi sana?
Kırdım bak bile kırdım bunu da. Tam.
Evet orası çıktı anneciğim. Hadi şimdi biz onu baban açana kadar bunu açalım mı?
Hı?
Bunu da açmak ister misin?
Baby boy.
Hadi bakalım acaba ne çıkacakmış onun içinden?
Hmm. Dur.
Oyuncaklar var mı? Bakalım.
Hı.
Aa bak baba açtı. Ne çıktı? Araba mı var onun içinde acaba? Göremedim ben.
Kıracağım bakalım.
Aç bakalım ne çıkacakmış.
İyi.
Bakalım arabalar çıkacak.
Evet araba çıkıyor içinden. Yaşasın.
Ama şişkin. Araba.
Araba mı çıkacakmış?
Araba. Araba çıktı bile.
Evet onu da yaparız. Senin çok araban var.
Kasısın. Kasını yap.
Evet onu yaparız, tamam mı anneciğim? Şimdi burada bir tane daha kaldı.
Bir
Bunu da açalım mı?
Ha,
Evet bak o
Batman,
yaşasın.
çok güzel.
Batman, Batman, Batman.
Batman, Batman.
Bak ben Batman'den uçuyorum Batman'den.
Açalım mı?
Evet nasıl uçuyor? Evet öyle uçuyor anneciğim, değil mi?
Uçuyorum.
Hadi aç.
Batman'den o.
Çok güzelmiş bu oyuncaklar.
Uçuyorum.
Hadi sen güçlüsün hadi. Yaşasın.
Oo.
Batman'e çıktı Batman.
Evet puzzle çıktı senin için. O puzzle'ı da bir gün yapalım mı?
Hadi aç. Hadi aç bunu da.
Bak bir tane daha şeker çıktı sana.
Bunu açsana bunu da.
Evet babası ona yardım eder misin açsın?
Seçkin takacağız onu da.
Evet çok güzel şeyler çıktı. Senin çok oyuncakların varmış ya.
Hmm, çok oyuncaklarım var.
Evet bak bakalım nasılmış o puzzle'lar.
Bu.
O puzzle yapabilecek misin sen?
Hazırlığını yapabileceğim.
Evet sen yapabilirsin onları. Aa bak çok güzel puzzle'lar varmış. Evet çok güzel. Bunların hepsini bir gün yapalım olur mu anneciğim?
Olmuş.
Beğendin mi hepsini?
Seni beğenmiş.
Tamam anneciğim. Arkadaşlar biz şimdi puzzle'ımızı yapmak için uğraşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İsmail Ammar görüşürüz anneciğim.
Görüşürüz.